Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizle Minecraft Pocket Edition oynayacağım. Bugün bu oyunda mod tanıtacağım. Silah modu, gun mod ve bugünkü görevimizde Fethullah Gülen'e güvenle Fethullah Gülen'e operasyon. Hadi başlayalım hiç laf uzatmadan. Öncelikle elbiseleri giyelim mi? Elbise, elbise. Tamam, elbise tak, güzel. Şimdi hemen mühimmata geçelim. Önce paraşütümü aldım ben. Sonra crossbow aldım. Ondan sonra ne alayım? Sis bombası alayım. Tamam. Arkasından Deagle alayım. Desert Eagle. Deagle aynen. Sonra arkasından da bence şu çok güzel taramalı bir şey alacağım, dur. Şunu alayım. Onun arkasından bomba mı alsam? Bomba alayım. Şunu alayım, şu daha güzel benziyor. Onun arkasından da ne alayım? Ne alayım? Şimdi paraşüt aldık, ok aldık, sis bombası, Deagle, Magnum, el bombası. Arkasından da bir tane, yok sniper son alalım da. Arkasından bir tane şöyle, neredeydi o? Bıçak mı alsak? Yok. Şu küçük ezik bir şey alacağım ya. Şunu. Tamam, bunu aldım. Yani ne bilmiyorum ama. Ondan sonrakini de dürbün alacağım şöyle güzel. Hatta şuna şey açayım, G3 alayım. Ondan sonra da şuna güzel bir L96 mı alsam olmaz. Bunu yok. Şunu alacağım, şunu. Evet. Burada en sevdiğim silah, en sevdiğim silah altın Deagle'ımı alacağım. Tamam. Hadi başlayalım şimdi. O havadayım mıdır? Paraşüt al. Süzül. Evet, açtık. Hadi. FETÖ geliyor, FETÖ. Ya birkaç ağacın arkasına bence saklanmaz. Bence o FETÖ değil. Bence o güvenlik. Bence gizli bir bölgesi var. Oraya gidelim yavaş yavaş. Ağacın arkasına gideyim, beni görmesinler. Tabii kimse varsa. Güvenlik boş. Güvenlik boş. Boş mu, bana mı öyle geliyor? Güvenlik boş mu lan?
Adam vardı galiba ya. Aha zaten varmış lan, dur. Dur, dur, dur. Bizi görmeden. Sessizce. İsabeti iyi alıyor. Ölmesi sıkıntı. Hadi lan. Aa, ölmedi. Aa! Nasıl olur ya? Çabuk çabuk mühimmat değiştir çabuk. Şunu al. Buna niye bir mermisi var lan? Geber. Patlayacak. O benim özel bomba. Diğeri de orada. Çabuk çabuk değiştir. Mühimmat değiştir hadi. Hadi lan. Heh. Hadi buraya gel, öleceksin. İsabet alırsak tabii ki öldüreceğiz de. Geber. İşte bu. Hadi içeri giriyoruz. Sis bombasını al giriyoruz. Hadi go. Go go go. İşte orası. Fethullah Gülen geliyor mu seni yakma. Dur lan. Bu ne? Gözlemciler. Satmamız lazım. Hemen siz. Atamadım dur. İyi sana. Şu iki tane at. Geç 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 çabuk geç. Tamam. Geçtik, sıkıntı yok. Geçtik. Bu oda birileri var mı? İleride birileri yok. O iki tane güvenlik var, onu öldürmem lazım. Artık sanırım artık ses çıkartacağız, yapacak bir şey yok. Yani belli ki çıkartacağız. Öldü birisi. Tamam. Zaten bir taneymiş. Halk. Şey halk değil bu galiba. Onların adamları. Ama silahsız bunlar. Yani şeyden, dernekten galiba. Oğlum hepiniz ölün lan. Hepiniz ölün. Hepinize ölüm lan. Herkese ölüm lan. Geberin. Geberin. Hepinize ölüm.
Durun lan. Kaçacak bir yeriniz yok. FETÖ'nün adamlarısınız oğlum siz. Hadi ölün artık. Bu buga girmiş. Ölmüyor lan bu. Neyse hadi. Öldüreceğim lan. Fethullah. Geliyorum oğlum Fethullah. Geliyorum Fethullah. Geberin lan. Hayır amma bitti. G3. İşte bu be. Hadi içeri. Ve kapı koymuşlar. Geçemesinler diye. Fethullah. Dur bir dakika. Burada bir şey olabilir. Bomba atacağım. Hayır. Atamadım. Attım tamam. Hayır hayır hayır. Geberdi. Geber. Fethullah sakın kaçma Fethullah. Kaçamazsın benden. İşte bu kadar. Burada birisi var mı? Çok iyi nişancıyım be. Hadi Fethullah geliyorum. Biteceksin Fethullah. Öleceksin Fethullah. Dur, orada bir şey var. Kimse var mı? Gözükmüyor ki. Dürbün alsam. Çabuk dürbün al, dürbün. Nerede? Nerede, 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 nerede? Ha bunda, tamam. Kimse gözükmüyor gibi. Arkadaki ev galiba onun evi. Ben gene de bir iki kez sıkayım ya. O olabilir, belli olmaz. Yani birisi vardı falan, uzakta olduğu için gözükmüyordur. Biraz üstüne atıyorum ki değsin. Yani şey gitmiyor. Hadi gidelim. Kimse kalmadı. Fethullah geliyor. Sana özel kurşunla vuracağım Fethullah. Özel kurşunumla. Evet o da vardı, gördünüz mü? İkisi de öldü şimdi.
Hadi. İşte geldik. Merhaba Fethullah. Ben geldim. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Evet Fethullah, ben geldim. Kapıyı aç. Baş başayız. Aç kapıyı. Açan yok. Bomba mı atsam? Şuraya. Yok abi, adamın evi de patlamıyor. FETÖ geldim, FETÖ bitti sen. Teke tek, başa baş FETÖ. İşte buradasın seni FETÖ. Demek buradasın FETÖ. Dön arkana, yüzleşeceğiz. Tek başınasın FETÖ. Dön dedim. What? Hayır FETÖ. Usludur. Görev complete. FETÖ dead. Ve işte FETÖ'nün ölümü. Evet arkadaşlar. Operasyon yaptık FETÖ'ye. FETÖ'yü öldürdük. FETÖ bitti. FETÖ fetch. FETÖ dead. Arkadaşlar son bir kez de şey yapayım. Hava aydınlanacak birazdan. Hava aydınlanacak değil. Şimdi silahların tanıtımını yapayım size. Gun mod. Çok güzel silahlar var. Mükemmel silahlar var. Şimdi iki çifte degremiz var. Bıçağımız var. Koruma kalkanımız var. Paraşütümüz var. Dürbünümüz, bombamız, molotof mesela. Ben çok seviyorum molotofu. Şöyle çok güzel. Oldukça güzel yani, böyle bayağı. Sonra başka ne vardı? Bakalım. Mesela çok güzel patlatıyor mesela. Şu altın renktekiler patlatıyor vurduğu şeyi. Örneğin bakın. Mesela böyle ağzına ediyor yani otomatik. Böyle bayağı coşturuyor ortalığı. Eğer ki istek gelirse, ki zaten mobilden, hani mobilde oynayan arkadaşlar için istek gelirse nasıl yapıldığını da çekerim. Yani çok kolay bir yapılışı var. Onu da anlatırım size kısa bir videoda. Bu videonun da sonuna gelelim. Başka zamanda, başka videoda görüşmek üzere.